Evet arkadaşlar, İslam Öncesi Türk Tarihi ile ilgili soru çözümümüze devam ediyoruz. Orhun yazıtlarına göre, ki Orhun yazıtları Türk tarihi hakkında bilgi veren ilk Türkçe kaynaklardır, göre dünya hakimiyeti Tanrı tarafından Türk kağanlarına bir görev olarak verilmiş. Biz buna cihan hakimiyeti diyoruz. Bilge Kağan yazıtında adeta dünya hakimiyetini gerçekleştirmiş bir hükümdar gibi konuşmaktadır ki Orhun yazıtları Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adınadır arkadaşlar. İkinci Köktürk Devleti döneminde dikilmiştir, unutmayın. Orhun yazıtlarında geçen aşağıdaki ifadelerden hangisi bu durumu doğrular niteliktedir? Neyi? Dünya hakimiyeti, cihan hakimiyetini. Doğuda gün doğusuna, güneyde gün ortasına, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar olan içindeki millet hep bana tabidir. Bunca milleti hep düzene soktum. Dikkat ederseniz bu cümlede dünyanın her tarafını aldım diyor. Burada cihan hakimiyetini görebiliyoruz. Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye babam Kağan'ı, annem Hatun'u yükseltmiş olan Tanrı, il veren Tanrı. Bağımsızlığı görüyoruz bu cümlede. Yani tabii ayrıca egemenliğin Tanrı tarafından verildiğini de görüyoruz. Tanrı lütfettiği için illiği ilsizletmiş, yine kut anlayışı, Kağanlığı kağansızlatmış, düşmanı tabi kılmış, dizliğe diz çöktürmüş, başlığa baş eğdirmiş. Burada hem bağımsızlığı görüyoruz arkadaşlar, hem de savaşçı özelliği görüyoruz. Tanrı irade ettiği için yine kut anlayışı ve lütfettiği için, talih ve kısmetim olduğu için ölecek milleti dirilttim, yine bağımsızlık görüyoruz. Kaldırdım, çıplak milleti giydirdim, sosyal devlet anlayışını görüyoruz. Fakir milleti zengin ettim, yine sosyal devlet anlayışını görüyoruz. Babam İlteriş, ki Bilge Kağan'ın babası İlteriş Kağan'dır. Babam 17 er ile harekete geçti. Haberi işiten ormandakiler, ovadakiler toplanıp geldiler. 70 kişi sonra 700 kişi oldular. Kağanlığı ataların törelerine göre kurdular. Burada da 681 yılında 2. Köktürk Devleti'nin Çin'e karşı bir isyan sonucu kurulduğunu anlatıyor. Burada A seçeneği doğru. C seçeneğinde dünya egemenliği var ama A seçeneği çok ağır basar. Tamam mı? Nettir A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya göçlerinin sonuçlarından biri değildir arkadaşlar? Türkler Orta Asya'dan tam milattan önce 16. yüzyıldan itibaren dünyanın birçok bölgesine göç ettiler. Kavimler göçü de bu göçler içerisinde değerlendirilir. Ne oldu? Avrupa'nın siyasi yapısını değiştirdiler. Avrupa'da derebeylik ortaya çıktı. Hristiyanlığı benimseyenler milli benliğini kaybetti. Avrupa'ya gidenler bu Avarlar, Bulgarlar, Macarlar, Uzlar, Peçenekler Hristiyanlığı benimsedi. Milli kimliğini kaybetti. Orta Asya'da kalanlar Köktürk Devleti'ni kurdular. Tamam, Orta Asya'da bir Köktürk Devleti kuruldu ama bu kavimler göçünün sonucu değil. C olmaz. Yerli kavimlerin göç etmelerine sebep oldular. Yani Türkler batıya doğru ilerleyince önlerine çıkan kavimleri yurtlarından oynattılar. Avrupa'ya sürdüler. Gittikleri yerlerde demir madenini işletmeyi öğrettiler ki Avrupa'ya demir madenini ve birçok topluluğa demir madenini işlemeyi öğreten Türklerdir. C seçeneği yanlış oldu.
Orta Asya'da araştırma yapan bir tarihçi Uygurlar dönemine ait saban, tapınak, kira sözleşmesi ve minyatür ile birlikte Çin ipeklerinin bulunduğu bilgisine ulaşmıştır. Bu tarihçinin ulaştığı bilgilerden yola çıkarak Uygurlar hakkında hangisine ulaşılamaz diyor. Bazen ulaşılamaz diye okumuyoruz, ulaşılabilir görüyoruz filan. Ama siz yine de soruyu çözüyorsunuz yorumlar sonucunda. Ulaşılamaz. Uygurlar ipek üretimi yapmıştır. Bunu göremeyiz. Çin ipeği diyor. Yani Çin'den gelmiş anlamında. Uygurlar yazıyı kullanmışlardır. Kira sözleşmesi. Uygurlar tarımla uğraşmışlardır. Saban tarım için vardır. Uygurlar döneminde dini mimariye ait eserler yapmışlardır. Tapınak ki Mani dininin, Manihaizm dininin tapınakları. Uygurlar resim sanatı ile ilgilenmişlerdir. Minyatür. Arkadaşlar Türk tarihinde ilk defa minyatür, tezhip gibi sanatlar Uygurlarda ortaya çıkmıştır. Ki Uygurlar Türk resim sanatının öncüsüdür. Duvar resimleri, stupa ki onların üzerine resimler, bezeklikler hep Uygurlarda ortaya çıkmış. Türk tarihi için söylüyoruz tabii ki. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletleri ki neydi bunlar? Hunlar, Köktürkler, ikinci Köktürkler, Uygurlar, bunlardan bahsediyor. Devletlerden hangileri ilişki kurmuştur? Ki arkadaşlar Köktürklere bakacak olursak Köktürkler hem Çin hem Sasani hem de Bizans'a sınır. Çin'le direkt mücadele var İpek yoluna egemen olmak için. Sasani ile ve Bizans'la yine İpek yoluna egemen olmak amacıyla uzlaşma ve çatışmalar yapmışlar ki hatta hatırlayın Birinci Köktürk Devleti İstemi Yabgu döneminde Bizans elçisi Orta Asya'ya geliyor ve Orta Asya'dan Bizans'a elçiler gönderiliyor ki ilk resmi ziyaret böyle gerçekleşiyor. Yani hepsi doğru. Aşağıdakilerden hangisi kurultay ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Arkadaşlar kurultay Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşüldüğü kurumun adı. Tamam mı? Bazen danışma organı, bazen karar organı olabilir hükümdarın durumuna göre. Devlet yönetiminin temelini oluşturur. Doğru. Boy beyleri de katılır ki kurultaya hanedan sülalesi hükümdar, arkadaşlar hükümdarın eşi, vezir, bakanlar ve boy beyleri katılır. Üyelerine toygun denilir ki kurultay toy ve kengeş olarak da söylenir. Toy hem şenlik hem kurultay, üyelerine de toygun adı verilir. Bakanlara buyruk adı verilir, karıştırmayın. Hatun başkanlık yapabilir. Yanlış. Başkan Kağan'dır, yani Hakan'dır. Kağan olmadığında vezir başkanlık yapar. Vezir de neydi? Aygucu. Tamam mı arkadaşlar? Yılda en az 3 kez toplanır. Doğrudur. Aşağıdakilerden hangisi kavimler göçünün sonuçlarından biri değildir? Kavimler göçü 375, 470 yazamadım. 476 yıllar arasında Batı Hunların Avrupa'ya doğru hareketi sonucu ortaya çıktı. Başlarında Balamir vardı ki Balamir Avrupa Hun İmparatorluğu'nda kurucusu olacaktır. Günümüz Avrupa milletlerinin temel atıldı. Doğru, İngiliz, Fransız, Anglo-Saksonlar, Franklar, Cermenler, Alman bunların temeli atıldı. Avrupa'da Türk devletleri kuruldu ki bunların başında Avrupa Hun gelir. Avrupa Hun Avrupa'da kurulan ilk Türk devletidir. Feodalite Avrupa'da güç kazandı. Kavimler göçüyle Avrupa'nın rejim şekli değişti. Avrupa'da derebeylik yani feodalite ortaya çıktı. Kültürel etkileşim yaşandı ki Doğu-Batı kültürü kaynaştı. Doğrudur. Skolastik düşünce etkisini kaybetti. Tam tersine skolastik düşünce skolastik, dini okul demektir. Kavimler göçüyle kilise güçlendi ve Avrupa'da skolastik düşünce, dine dayalı düşünce ortaya çıktı. E seçeneği yanlış. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinde toplumun sosyal yapısı birbirine sıkı sıkıya bağlı olan unsurlardan meydana gelir. Bizde sosyal yapıyı oluşturan 4 unsur vardır arkadaşlar. Hemen bakalım ona. Oguş, Uruk, Boy ve Bodun. Bodun da diyebiliriz, Budun da diyebiliriz. Boy, ok, bot olarak da söylenebilir. Aile, sülale yani aileler birliği. Boy boy, budun ise millet. Budunun örgütlenmiş halinde de il yani devlet, il, el diyebiliriz. O zaman Oguş, Uruk, Boy, Budun doğru. Toy olmaz. Toy kurultay. Yani toplum oluşturan unsurlardan değildir. Asya Hun devletinin dağılmasından sonra Asya'nın batısında bulunan Hunların Balamir önderliğinde Karadeniz'in kuzeyinden geçerek, batıya geçerek kısa sürede Tuna boylarını, o Karpatları aşarak Romanya'yı, Tuna boylarına ulaşması birçok Cermen kavimlerin yerlerinden ayrılması neden olmuştur ki bu kavimler göçünü anlatıyor. Böylece yüzyıllar sürecek bir değiştirme olayı yaşanmıştır. Etkileri yüzyıllarca sürecek olan bu olay hangisidir? Kavimler göçüdür arkadaşlar. Demin de söylemiştik. Kavimler göçü önemli İslam öncesi Türk tarihi adına. Kadeş Antlaşması Mısır ile Hititler arasında imzalandı ki tarihin ilk yazılı antlaşması kabul edilir. Reform, dinde yenilik ilk önce Almanya'da ortaya çıkmıştı. Kavimler göçü sonucunda meydana gelen bu gelişmelerin Avrupa'da hangi alanla ilgili olduğu söylenebilir? Avrupa'nın bugünkü temelleri atıldı. Feodalist rejimi ortaya çıktı. Roma İmparatorluğu parçalandı, ikiye ayrıldı. Ne görüyoruz arkadaşlar? Siyasal alanda bir değişimi görüyoruz. Var mı siyasal? Evet, C seçeneği doğru. Günümüz Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş tarihi olarak M.Ö. 209'da ilk düzenli ordunun kuruluşunun kabul edilmesi. Arkadaşlar Türk tarihinde ilk defa düzenli ordu M.Ö. 209'da, daha doğrusu şöyle, Türk tarihinde ilk defa düzenli ordu Mete tarafından kuruldu. Biz buna onluk sistem deriz ya da onlu sistem deriz. Ki tam Mete'nin ne zaman bu orduyu kurduğunu bilmiyoruz ama Mete döneminde, bu yüzden Türk ordusunun kuruluşu Mete'nin tahta çıktığı tarih olan M.Ö. 209 kabul ediliyor. Bugün Ankara'da Kara Kuvvetleri kapısına baktığınızda arkadaşlar kuruluş M.Ö. 209 yazar. Bu Türk devletinde Türk devlet anlayışında bir sürekliliği ifade eder. Böyle bir cümle bulmamız lazım. Türklerin eski ordu teşkilatına sahip olduğu Türk tarihinin süreklilik gösterdi. Yani biz atamızı Oğuz Kağan'a dayandırıyoruz ki Oğuz Kağan kimdir arkadaşlar? Mete. Tamam mı? B seçeneği doğru. Asya Devleti ile Çin arasında ticari antlaşmalar yapılmasına rağmen zaman zaman ekonomik temelli savaşlar da yapılmıştır. Genellikle bu ekonomik temelli savaşın sebebi İpek yoluna egemen olma mücadelesidir. Buna göre Orta Asya'daki mücadelenin temel sebebi, evet bunu soruyor arkadaşlar. İpek yolu hakimiyeti. Bu arada Orta Asya'dan ya da Asya'dan arkadaşlar Avrupa'ya giden 3 tane yol vardır. Kuzey yolu Kürk yoludur. Kara yoludur bu. Ortadaki yol İpek yoludur. İpek yolu Çin'den başlar, Avrupa'ya kadar gider. Bu yollar hep doğal yollardır. Yapılım kral yolu gibi değil. Doğal yollardır. Bir de baharat yolu vardır. Baharat yolu ise deniz yoludur. Baharat yolu Hindistan'dan başlayıp deniz yoluyla Mısır üzerinden Avrupa'ya giden yoldur. Metehan döneminde görülen gelişmelerden hangileri askeri açıdan güçlü olunduğunun kanıtıdır? Askeri açıdan güçlü olunduğunun, egemenlik altına alma, üstünlük koruma ki böyle göreceğiz. Çin'i vergiye bağlama, egemenlik altına almış. Türkleri bir bayrak altında birleştirme. O zaman diğer Türk boylarıyla savaşmış, egemenlik altına almış. Kurultayın düzenlenmesi alakasız arkadaşlar. Güçlü de olsan, zayıf da olsan kurultay bir meclistir. O zaman 1 ve 2 doğru cevap. D seçeneği doğru oldu. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Hun Devleti'nin özelliklerinden biri değildir? Arkadaşlar Büyük Hun Devleti milattan önce 220'de ki 220 milattan sonra 216 yıllar arası bilinen ilk hükümdarı Teoman. Yani kurucusu Teoman diyemiyoruz. Çünkü daha öncesinde de var bir Hun ama kimler var başlarında bilmiyoruz. Bildiğimiz ilk hükümdarı Teoman ve Türk tarihinin ilk teşkilatı Türk Devleti'dir. Türk topluluklarını bir bayrak altında topladılar. Arkadaşlar Türk tarihinde ilk defa Türk topluluklarını bir bayrak altında toplayan Asya Hun hükümdarı Mete'dir. Çiçi'nin Çin'e bağlanma isteği sonucu ikiye ayrıldılar. Tam tersi Ho, Han, Yeh'in Çin'e bağlanma isteği sonucu ikiye ayrıldılar. Milattan önce 58 yılında arkadaşlar. Çiçi bağlanmak istemedi. Çiçi Ho Han Yeh'e karşı geldi ve o yüzden Hun Devleti ikiye ayrıldı. Türk tarihinde ilk düzenli orduyu kurdular Mete doğru. Türk akınlarına karşı Çinliler Çin Seddi'ni yaptılar. Milattan önce 214 yılında doğru. Bilinen ilk hükümdar Teoman'dır doğru. B yanlış.
Hükümdarı devlet yönetimi ile ilgili konular Toy Kengeş, Kurultay gibi adlarla bilinen meclis yardımcı olmuştur. Kurultayda son söz hükümdara aittir. Net bilgi, son söz hükümdara aitse kurultaylar genellikle danışma organıdır. Ama şöyle deseydi, kurultay son sözü söyler deseydi yorumumuz şöyle olacaktı. Hükümdarın yetkileri sınırlıdır derdik. Buna göre hangisine ulaşılabilir? Merkezi otorite zayıftır. Yanlış. Son söz hükümdara aitse merkezi otorite güçlü. Kut anlayışı Tanrı'dan alınmış yetki demiyor. Bozkır kültürü konar göçer kültürden bahsetmiyor. Meclis danışma niteliği doğru. Bağımsızlığa önem verildi. Bunu göremiyorum burada. Uygur Devleti'ne ait aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? Kutluk Bilge Kül Kağan tarafından kuruldu. Doğru. Kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Bu arada arkadaşlar Asya Hun birinci Köktürk, ben karalayayım siz bilin, notlarınızı alın. İkinci Köktürk ve Uygur. Bunların kurucusunu bilin arkadaşlar, tamam mı? Kalemimin rengini hemen nasıl değiştiriyordum? Şuradan siyah yapayım. Hun Devleti'nin kurucusu olarak demiyoruz da bilinen ilk hükümdarı Teoman. En parlak devri Mete. Birinci Köktürk'ün Bumin Kağan ki İl Kağan diğer bir adı. En parlak devri ise Mukan Kağan. Oğlu Mukan Kağan. İkinci Köktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk İlteriş Kağan. Zaten ikinci Köktürk'ün diğer bir adı Kutluk Devlet. Kutluk İlteriş Kağan kurucusu. En parlak devri Bilge Kağan. Eğer seçeneklerde Bilge yoksa Kapgan Kağan kullanılabilir. Uygur Devleti'nin kurucusu Kutluk aynı A seçeneğinde verdiği gibi Bilge Kül Kağan. En parlak devri ise Moyençur. Moyençur Kağan, tamam mı? Bu doğru. Devletin merkezi Karabalgasun'dur ki ilk önce Ötüken, daha sonra Karabalgasun yani Ordubalık şehridir. Mani dinini benimsediler. Bu da onların savaşçı özelliğini zayıflattı. Çünkü Mani dininde savaşmak yasak. Kırgızlar tarafından yıkıldı. Doğru. Kırgızlar yıktı ve Ötüken merkez olmak üzere Kırgızlar kendi devletini kurdu. İlk milli alfabeyi yok. Bizim zaten iki tane alfabemiz var. Milli olan Orhun ve Uygur. İlk önce Orhun, sonra Uygur. O yüzden ilk milli değil, ikinci milli alfabe. E seçeneği yanlış oldu. Eski Türk devletine devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılırdı. Kut denilen bu yetki kan yoluyla da hükümdarın oğullarına geçerdi. Bu durum hangisini doğurmuştur? Halkın hükümdara bağlılığını artırır. Doğru. Çünkü yönetme yetkisi Tanrı tarafından verildiyse, dinsel bir figür varsa bu halkın hükümdara olan bağlılığını artırır. Bu da merkezi otoriteyi güçlendirir. İkisi aynı cümle aslında. Peki kan yoluyla hükümdarın oğullarına geçiyorsa o zaman hükümdar öldükten sonra hükümdarın oğulları arasında taht kavgaları başlar. 1, 2, 3 doğru cevap. Yani tek başına kut kavgaya sebep olur diyemeyiz. Kavgaya sebep olur cümlesini bulabilmemiz için şu cümlenin verilmesi gerekiyor bize.
Köktürklerin gelişmelerinden hangileri milli anlayışa sahip olduklarını gösterir? Kendilerine özgü alfabe Orhun alfabesi ya da Köktürk alfabesi milli, Türklük özelliği. Devletin adında, devletlerinin adında ilk kez Türk adını kullanmaları milli. Akunlara karşı Sasanilerle işbirliği yapmaları alakası yok. Ayrıca Akunlar Türk, Sasaniler değil. Yani tam tersi bir olay var. 1 ve 2 doğru cevap. İslamiyet öncesi kurulan Türk Devleti'nin ikiye bölünmesi aşağıdaki uygulamalardan hangisinin sonucudur? Arkadaşlar Türklerde Asya Hunlarından itibaren ikili teşkilat vardır. Eğer ikili teşkilattan bahsediyorsa soruda burada federatif anlayışı görürüz. Federasyon anlayışı vardır ki bu anlayış Türk devletlerinin yıkılmadan önce hep ikiye ayrılmasına sebep olmuştur. Yani seçeneklerde ikili teşkilatı bulmamız gerekiyor. C seçeneğimiz doğru.